Bir rüyayla başladı her şey. İki nehrin arasındaki bereketli topraklarda yürüyordu Atiye. Birden hoş manzara yerini karanlık, kan gölü ve çığlıklarla süslenmiş bir senfoniye bıraktı. Toprak ana yeni bir çağa, Atiye kendi uyanışına gebeydi. Karanlığın sahibi içindekini çekip çıkarmak için karnına yöneldi ve uyandı Atiye. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü o da biliyordu ki geçmişin hikayeleri sonsuza dek gömülü kalamazdı ve gerçeğin izlerini sürmek için yola çıktı varacağı yerin sırrını bilmeden. Çünkü insanoğlunun hikayesinin bittiği yerde onun hikayesi başlıyordu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Atiye'yi ele alacağız. Ee, Atiye biliyorsunuz ilk sezonda Netflix'te yayınlanan bir Türk dizisiydi. Ve Hakan Muhafız garabetinden sonra yüzümüzü güldüren önemli bir diziydi. Hakan Muhafız her ne kadar dünyada çok izlense de ve Netflix Çağatay Ulusoy'u o kadar o izlenmelerden dolayı aşırı derecede sahiplense de biz Hakan Muhafız'ı çok beğenmemiştik. Daha çok çocuklara hitap ediyor modundaydı. Yani sevişmeleri ve artı on sekiz sahneler hariç arkadaşlar hiç de büyüklere hitap eden bir sahne yoktu diyerek gömelim buradan Hakan Muhafız'ı ve altından da bize çok siz de gömeceksinizdir.
<chuckles>
Şimdi Atiye'de kimler var? İşte bildiğimiz Beren Saat'imiz var, Metin Akdülger var, Mehmet Günsür var, Melisa Şenolsun gibi önemli isimler var. Atiye ikinci sezonuyla girdi. Birinci sezonu bitişi biraz bizi heyecanlandırmıştı böyle. Başka bir zamana geldi.
Hı hı.
Kapıyı çaldı ve kız kardeşi kapıyı açtığında siz kimsiniz dediğinde hepimiz çok fazla şaşırmıştık bu işe ve ikinci sezonu gerçekten dört gözle bekliyordum. Ee, senin ilk değerlendirmeni alayım İbrahim. Sonra ben kendi değerlendirmeme geçeyim.
Tamam. İlk başta yüzümüzü güldüren dedin de ben <chuckles> aynı tarafta değilim seninle.
Oh my god.
Çünkü çok da yüzümüzü güldüren olduğunu düşünmüyorum. Sadece ilk defa böyle işler yapıldı. Onun heyecanını kabul ederim ama çok da yüzümüzü güldürmedi. Beklentilerim bence biraz aşağısında. Hatta ikinci sezonu bence birinciden kıyaslama yapacak olursam daha kötü. Bir hikayede tutarsızlıklar, bir olmayışlar vardı.
Aa.
Ben çok beğenmedim ikinci sezonu.
Ben şöyle diyeyim, ben ikinci sezonu beğendim. Tabii ki hani eleştirilecek noktaları mutlaka muhakkak vardır ama ikinci sezonu şöyle beğendim. Ee, birinci sezon çok düzdü. Hani işte bir küçük kızın peşinden gidiyor. Yok işte babaanne, anneannesini işte hayal olarak görüyor. Sonra yaşadığı ortaya çıkıyor falan. Onun peşinden gidip bir e, gizli bir yeri keşfediyor aslında. Yeni bir dünyaya, yeni bir zamana, paralel evrenlere kapı aralıyor.
Hı hı.
Bu biraz farklı bir işti. Birinci sezonda biraz daha şey anlatıldı ama ikinci sezonda ben biraz belki de şeyden dolayı karmaşık dizileri seviyorum. Mesela Dark'ı hepimiz izlemişizdir mutlaka. Bir Alman işi ama Dark. Dark'ı izlediğimde bittikten sonra bir şey anlamadım.
Hı
Hani çünkü kim kimin neyi. Bizim Yasak Elma vardır ya, işte Yasak Elma'da çok Murat Soner de bunun dalgasını geçti. Çok çarpık ilişkiler var. Herkesin herkesle aşk ilişkisi var. Herkes herkesle birbirini aldatıyor böyle. Çok karmaşık bir ilişki ağı vardı.
hı.
Dark'ta da öyleydi. Yani tabii oradaki biraz daha farklı Dark'ın ama işte Dark'ın zamanlar arasındaki geçişi, şimdi diyorsun ki bir dakika Mikkel e, şu dönemde buysa bu dönemde şuydu, şurada bu mu oldu falan.
Hı.
Hatta ben bir harita çıkaracaktım bir dönem. Sonra bir arkadaşım bana, e, oyuncu arkadaşımdı. Öyle yapma dedi. Harita çıkarırsan <laughs> kafan daha çok karışır.
<chuckles>
İzle ya, akışına bırak falan dedi.
O da çok karmaşıktı. Ben birazcık Dark'a benzettim. O kadar kaliteli değil. Dark'a çok yakın bulduğum için aslında ikinci sezonu ben sevdim yani.
Ya zaten Dark'la alakalı kısımlar vardı bence de, o mağaradan giriş ve başka boyutlara geçiş doğru, farklıydı.
Geçiş, evet.
Ee, ama dediğim gibi ikincisi pek yemedi ya. Neden? Abi çünkü ilk defa yapıldığında birinci sezonu daha öncesi olmadan, bir şeyle kıyaslamadan izledik ve benim şahsen hoşuma gitti bir izleyici olarak. İkinci sezondaki hikayesi daha zayıf kaldı. Birincide diyorsun ki işte babaannesi mi anneannesi, anneannesiydi.
Evet.
Anneannesinin peşinden gidiyor. İyi de ikinci sezonda da kızı olduğunu öğrendiğimiz bir yine görünmeyen bir varlığın peşinden gidiyor. Yine birinin peşinden yardırmış. Yürü babam yürü.
Evet, değil mi? Baba, evet, anneannesi şimdi kızın peşinden ama tabii onlara hani ha, işaretlerle doğru hayat. Ee, biraz onu vurgulamaya çalışmışlardı. Şu an şeye geçtik, tamam mı, hikayede, tartışmada yani sen beğenmeyen taraf, ben beğenen taraf, neden beğendin falan, şimdi bunu açıklamak zorunda hissediyorum.
<laughs> Hı hı.
Ben birazcık Atiye'yi şeyden dolayı beğendim. Ee, ya şimdi herkes Beren Saat'in oyunculuğunu çok eleştirmiş.
Ben de.
Ama Beren Saat bence çok kötü bir oyunculuk vermemiş. Yani biraz daha Amerikanvari mi diyeyim, yabancıvari bir oyunculuk yapmış. Şimdi bizim Türk oyuncularda, Türkiye'deki bütün dizilere bir bakın, abartılı oynarlar.
Hı, yüksek oynama.
Çok fazla abartırlar. Yani öyle mimikler, eller, kaşlar, gözler falan müthiş bir şekilde abartırlar ama biz yurt dışındaki işleri izlediğimizde biraz daha sakin, duyguyu daha derinden. Çünkü şöyle bir şey yoktur arkadaşlar. İşte biri gelip bana bir şey söylese, sallıyorum yani benim babam gerçekten vefat etti ama biri gelip de babam baban öldü dese ben hayır olamaz falan demem ki abi. Kendimi yerden yere atmam. Evet, ayaklarımın, e, dizlerimin bağı çözülebilir, düşerim yerime ama sessiz kalırım, anlatabildim mi?
Hı hı.
Bağırmam, kendimi yerlerde vurmam, saçlarımı yolmam falan, hani böyle bir şey yoktur ama bizim oyunculuklarda bunlar, bu abartılı oyunculuğu çok sık görüyoruz ve e, burada bence biraz da Netflix'in isteyişidir diye düşünüyorum. Beren Saat'ten daha minimal bir oyunculuk beklemişler. Daha soğuk bir oyunculuk beklemişler yani. Yabancı soğukluğu.
Ya şey kısmına katılıyorum sende. Bizde abartılı oyunlar seviliyor ve tutuluyor genelde, eyvallah. Ama Beren de abi aşırı aşırı böyle stabil kalmış ya. Yani el kola girmekten ziyade sadece kaş gözle böyle şaşırdın, korktun. Ya öyle olmaz ama sadece böyle yüzdeki mimikle de olmaz. Bazen e, başka bir yerde de görmüştüm. Mesela gidiyor ve Göbekli Tepe'nin olmadığını görünce hadi be falan. Abi şaşırırsın. Hani sağlam şaşırman gereken yerler var.
Pardon, orada şey diyor. Bak orada hadi be demiyor. Hassiktir diyor. <laughs>
<laughs> Abi ondan sonra da şey yani ölümler yaşanıyor, kayıplar yaşanıyor. Hepsinde çok düşük bir duygu. Hani biraz gerçekliğe yaklaştırmak lazımsa bazı yerlerde yükselmek de lazım. Çünkü bizde doğrudur. Senin ölüme tepkin bir tık farklı. Sessiz kalırsın, bir yerde sonra patlarsın. Ama bizim kültürümüzde saç baş yolmalar, göğe taş atmalar bile yaşanan şeyler yani. O yüzden bence bir tık abartı, bir tık yükselme de gerekiyor yerine göre.
Yani diyor ki ben istediğimde yine değiştirebilirim. Ben başka bir evrene gittiğimde. Çünkü bir evrende ölen kişi diğer evrende yaşıyor. Hatta başka bir karakterle yaşıyor. Sonra diyor ki ben diyor başka bir evrene geçerim diyor.
Orada da yaşıyor olabilirler. Yani her ihtimal, her, her evrende farklı ihtimaller var. Ve ben diyor hani bu adam öldü okey ama öbür evrende zaten ölmedi. Çünkü geçmiş evrende bu adam benim babamdı diyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Yani biraz o ya da o kötü adam işte Atiye'nin peşinde olan, her evrende peşinde ama hani üçüncü evrende mesela bir şey görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Sezon finalinde, yani üçüncü ikinci sezonun finalinde şunu görüyoruz. Sevdiği adam Ozan'dı galiba. Yani Ozan'ın ona aşık olduğu kişi işte bu evrende kız kardeşine aşıktı.
Ozan. Hı hı.
Ama kız kardeşini büyüten adam aynı zamanda Ozan'ın babasıydı falan. Sonra Ozan üçüncü sezona yakında bir de baktık ki şey, e, babasının yerine oturan adam.
Serdar'ın yerini almış, evet.
Evet, yani Serdar'ın yerini almış ve Atiye'nin aslında peşinde olan kişi olmuş.
Evet.
Yani biraz Atiye şöyle bakıyor. Hassiktir ya. Yeni bir ihtimal olacak nasıl olsa.
Hı.
Yani bu öldü mü? Ya ölmedi. Ben şimdi giderim diyor. Kapıyı aralarım, açarım diyor. Başka bir evrene giderim, o tekrar yaşar. Atiye biraz o şeyi vermişler hani. Karaktere sen bunu biliyorsun. Böyle olacağını biliyorsun. Bildiğin şekilde oyna. Biraz onu vermiş.
Hemen oradan şununla hem destekleyeceğim hem karşı çıkacağım sana. Bu dediğimiz şeyler var zaten. Dünyanın gerçekliğinde var. Hani büyü falan olarak görüyoruz ama bu büyü değil arkadaşlar. Atiye'de de bunları görüyoruz. Aslında büyücü değil, şifacı ve telepat olduğunu görüyorum ben buradan. Ama o gücü sağlıklı bir şekilde koruyup soğukkanlılığını ilerletebilmen, ileride de bunu kullanabilmen için senin abi belli evreleri, aşamaları geçmiş olman lazım. İkinci sezonun başında henüz Atiye pişmemişti. O yüzden bence e, ikinci sezonun sonunda erişeceği olgun Atiye rolüne en baştan hissettirmesi yanlıştı belki de.
En baştan. Evet. Doğru, kız kapıyı açıyor. Kız onun kardeşi, siz kimsiniz diyor. Ben sizi tanımıyorum dediğinde şaşırıyor ve sonra oraya iş başvurusu gibi yapıp işte oraya giriyor falan filan. Her şeyin uzmanıymış gibi.
Hı hı.
Evet doğru dediğin şey, bu, bu noktaya çok katılıyorum. Yani başında e, bunu göstermesi yanlıştı ama sonuna doğru artık bu işin ehliyim ben. Yani zamanlar arasında geçiş yapabiliyorum. İşte Erhan benim kaderimdir. Bu kız doğacak çocuğumdur falan filan gibi. Hani bunu ileride bize e, sonuna doğru anlatması çok şey kalmıyor, sırıtmıyor ama başında yapması sırıtıyor. Evet, oraya ben de katılıyorum.
Bakalım üçte bizi ne bekliyor?
O zaman ekran jürisi olarak söyleyeyim. Üçüncü sezon çekimleri başladı.
Aa.
Evet, üçüncü sezon çekimleri başladı. Hatta e, kadroya yeni isimler alınıyor. Bunun için auditionlar falan verildi. Seçme, yönetmen seçmeleri falan yapıldı. Ve Erhan'ın çok yakın arkadaşını oynayacak kişi de bizim, bizim çok yakın arkadaşlarımızdan biri.
Aa.
Tabii ismini buradan vermeyeceğim.
Ben de burada.
Çünkü kendisi açıklamamış şu an yani çekim.
Bana bile söylemedi ya. Burada öğreniyorum.
Evet.
Şuna bak.
<laughs> İsmini vermeyeceğim.
Ulan ev arkadaşıyız. <laughs>
<laughs> Bak bu eve çok geldi. Bu evde kaldı falan. Çok değer verdiğimiz bir oyuncu arkadaşımız.
Düşündüğüm kişi değildir. <laughs>
<laughs> O da Atiye'nin üç, o değildir abi canım. Atiye'nin üçüncü sezonunda yer alacak ve Erhan'ın çok samimi dostu olacak. Beraber e, bu gizemi çözmeye çalışacaklar. Yani bayağı Atiye de güzel gidiyor. Ben onunla ilgili de detaylı bilgi. üçüncü sezonla ilgili ihtimalleri de çok yakında. Yani üçüncü sezonun yaklaşmasına yakın e, video çekeriz diye söylerim. Benim söyleyeceklerim bitti Atiye ile ilgili. Senin?
Atiye'ye söyleyeceğim çok bir şey kalmadı. Sadece hani çok konuşuldu ya, Mehmet Günsür ve onun babasını oynayan kişinin arasındaki <laughs> yaş farkı. Ee, aslında babasını oynayan kişi Mehmet Günsür'den daha küçük, daha e, genç.
Hakimin babası.
Ee, Mehmet Günsür'ün babasını oynayan kişi var ya.
Ha, evet.
O ondan daha <laughs> büyük aslında.
Aa, ben onu kaçırdım. Doğru ya. Mehmet Günsür kırk küsur yaşında adam.
Yani ona da artık kendine bakmak, oyunculuk, spor, genetik ne derseniz size bırakıyorum.
<laughs> Ama o adam ölmüştü aslında. Evren, diğer evrende karşısına çıktı. Ondan küçük olabilir yani.
Tüm o kilo
Hadi biz oradan böyle şey yapalım, ondan yedirelim.
tüm o kiloları akları evrenin diğer kalan kısmında yattığı sürede <laughs> aldı diyelim.
Kızımı da <laughs> al. İyisiyle kötüsüyle Netflix'te yine bizi gururlandıran işlerden biri. Umarım daha çok iyi olur, daha kaliteli üçüncü sezonda devam eder ve çok kaliteli işler gelir Netflix'e. Gel, gelmeye de devam ediyor zaten. Haber alıyoruz. Netflix'e Türk dizileri gelmeye devam ediyor. Umarım yüzümüzün akıyla çıkarız. Netflix'te dünya listelerine gireriz. yedinci Koğuş'taki Mucize gibi, o film gibi dünya listelerine girmeyi de başarırız. Türkiye listelerinden sadece girmek yetmiyor. Atiye sanırım sadece Türkiye listelerindeydi. Ama tabii Göbekli Tepe dünyanın ilgisini çektiği için Netflix'te buradan bize bir kıyak geçti. Çok da iyi yaptı. Pandemi olmasaydı belki turizm patlardı ama işte Atiye'den sonra pandemiden dolayı turizm de biraz duraksadı.
Kapadokya'yı da koydular bu arada.
Evet, bu sezon Kapadokya vardı.
Anlaşılan üçüncü sezonda bir başka turizm şehrine gidebiliriz.
Kapadokya'dan şeye tünel çıkardılar yani.
Urfa'ya.
Urfa'ya tünel çıkardılar. Bir ara inandım ben, biliyor musun?
Vallahi varsa ben kullanayım ya.
<laughs> Bir ara inandım.
<laughs> Memlekete gideriz.
<laughs> Oradan gitsek mi falan. Şey diyecektim İbrahim ya, Kapadokya'ya gidelim, oradan tünelden bizim oraya geçeriz falan diye.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu ikinci bölümümüzde İbrahim'le beraber yaptığımız. Umarım daha nice bölümler olur. Lütfen izlemeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.